Evet sevgili ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Saçım başım birazcık dağınık. Bizim Lola'nın peşinde koşturmaktan. Evet sevgili ikizler, bakalım 11-17 Kasım arasında sevgili ikizleri neler bekliyormuş. 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili ikizler için. Sevgili ikizler, kılıçların kraliçesi. Kılıçların kraliçesi nedir? Bu dönem duygusal olarak çok güçlü olacağınız bir dönemi sembolize eder bizlere kılıçların kraliçesi. Aynı zamanda bu dönem daha böyle merhametli aslında olacağınız da bir dönemi sembolize eder. Fakat der ki birazcık şey yapman lazım der. Yani o hoşgörünün, merhametinin balansını çok iyi ayarlaman lazım sevgili ikizler der. Çünkü biliyorsunuz çok fazla merhamet gösterdiğiniz zaman kullanılmaya açık bir hale gelebiliyorsunuz. O konuda da bizi uyarır. Beyaz kedimiz var. Bu dönemler dileklerine dikkat et. Çünkü dilek dilemek, her zaman belirtiyorum sevgili ikizler, sevgili takipçilerim. Dilek dilemek sanıldığı kadar kolay bir iş değildir. Çok böyle giriftli, detaylı bir iştir. O yüzden de ne dilediğinize dikkat etmenizde fayda var. Çünkü bir taraftan alabilirsiniz fakat diğer yandan da verebilirsiniz. O yüzden de dilek dilerken çok dikkat etmemiz gereken bir dönemi sembolize eder. Bu dönem birazcık böyle önümüze gelebilecek fırsatlar karşısında akıl karışıklığı yaşayabileceğimizi de, bir böyle kendimizi karmaşanın içerisinde bulabileceğimizi de, negatif anlamda da karmaşanın içinde bulabileceğimizi, yani bu iş yerinde tartışmalar olur, çok fazla işten dolayı stres binmesi olur üstünüze, ne bileyim işte ilişki konusunda veya aile içerisinde bir takım böyle bağırışmalar, çağrışmalar, bunun karmaşıklığını yaşayabilirsiniz bu dönemde aynı zamanda. Hadi bakalım bu destenin ikinci kartı sevgili ikizler için. Sevgili ikizler, güç kartı çıktı. Güç kartı da der ki yani sevgili ikiz, kusura bakma da sen kendi kendini küçültüyorsun. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün der bu kart bizlere. Aynı zamanda şehveti, cazibeyi sembolize eder. Libidonun yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Ve kesinlikle ama kesinlikle bu dönem şimdiki zaman konuşmanız gereken bir dönemi sembolize eder. Yani olur mu, yapabilir miyim, başarabilir miyim değil. Yaptım, oldu, başardım.
Aynı zamanda da toksikliği sembolize eder. Toksik birilerine denk gelebilirsiniz. Toksik birileriyle böyle bir konuşmalarınız olabilir ve kendinizi şey hissedebilirsiniz bu insan karşısında, böyle hani baskıya uğramış psikolojikman. Çünkü aynı zamanda bildiğiniz gibi psikolojik baskıyı sembolize eder. Psikolojik, hatta kaba tabirle psikolojik tecavüzü sembolize eder. Güç kartı sevgili ikizler. Hadi bakalım en eski destemin ilk kartı. Çok uzun zamandır kimseye çıkmıyordu arkadaşlar. Asaların sekizlisi. Asaların sekizlisi de der ki çok güzel fırsatlar gelecek önüne. Seçim yap, panikleme. Ve çabuk seçim yapmalısın. Aynı zamanda da herhangi bir seçim karşısında yumuşatılmış köşeli cevapların olmamalı. Cevapların 90 derece keskin olmalı. Evet, hayır. Bu kart bizi uyarır. Aynı zamanda uçak yoluyla iş toplantısı olabilir veya kısa bir kaçamak olabilir. Bir yerlere gitmeyi, tatile gitmeyi veya işle alakalı uçakla bir yerlere gitmeyi veyahut da uçak hızıyla, yani çabuk bir şekilde bir takım olumlu haberler alacağımız dönemi sembolize eder sevgili ikizler. Ve der ki aslında sevgili ikiz, senin sürecin başladı. Hayatında bir takım şeyler artık sen farkında olmadan olacak der. Bu dönem çok meşgul olacağınız, bir takım olaylar karşısında çok çabuk cevaplar alacağınız dönemi de sembolize eder aynı zamanda asaların sekizlisi. Hadi bakalım. Bu destenin son kartı sevgili ikizler için. Kılıçların kralı. Kılıçların kralı da der ki bu dönem aklının, duygularının önünde olacağı bir dönemi sembolize eder. İnanın, eğer bir disipline girme planınız varsa, işte mesela nedir? Diyete başladım veyahut spora başladım, sigarayı bıraktım. Örnekler çoğaltılabilir. Bu dönem disipline girebileceğiniz inanılmaz bir dönem sizler için sevgili ikizler. Eğer bir şeyin disiplinine girmek istiyorsanız bu dönem sizler için tam zamanı. Ekstradan ne diyebiliriz? İlişki konusunda çok acele etmeyeceğiniz bir dönemi sembolize eder. Çünkü der ki artık kılıçların kralı ilişki konusunda Ortak noktalara, yani ilk olarak aşk, sevgi falan değil de ortak noktalara, eğlenebildiğiniz, kendinizi iyi hissettiğiniz ortak ne noktalarınız var? Bunlara bakacağınız dönemi sembolize eder. Bir konuda uyarır kart. Bu dönem çok inanılmaz derecede açık sözlü olabilirsiniz. Hatta acımasız derecede açık sözlü diyebiliriz. Doğru olur bu laf, bu kelime. Ve der ki evet, bazı insanlara karşı acımasız derecede dobra olmanda fayda var. Fakat birazcık ama konuştuklarına dikkat etmende fayda var. Özellikle sevdiğin insanlarla beraberken. Çünkü farkında olmadan çok sevdiğin insanların da kalbini kırabilirsin der bu kart bizlere. Aynı zamanda telefonla çok işinizin olacağı bir dönemi sembolize eder. Çok fazla telefon trafiği yapacağınız dönemi sembolize eder bizlere. İkizler, terazi, kova hava grubu ve der ki eğer senin tavsiyeye ihtiyacın varsa bu hava grubundan tavsiye al, çok faydasını göreceksin der bu dönemde. Hadi bakalım, geldik en minnoş desteme. Vallahi düştü. Asaların şövalyesi. Asaların şövalyesi ile alakalı ne diyebiliriz? Birincisi inanılmaz derecede enerjik, hareketli olacağınız bir dönemi sembolize eder. Bu dönem sizi heyecanlandıracak bir takım olaylarla karşılaşabileceğinizi sembolize eder. Spora başlamak istiyorsanız tam zamanı der. Çünkü o enerjiyi kullanabilirsiniz. Ve bu kart da uyarır. Bakın açık sözlüsünüz ve der ki açık sözlülüğün dışında dürtülerine de sahip çıkman lazım. Sevgili ikizler der bu kart bizlere. Çünkü eğer sahip çıkmazsan dürtülerine, içindeki sese birazcık bastıramazsan bu dönem çok enerjiksin ve böyle için çekiliyor bir şeyleri artık birilerinin suratına patlamak için. Ama diyor ki yani bunu kontrol et bu dönem. Çünkü geri dönüşü olmayacak, tamamıyla köprüleri yıkabilecek pozisyona gelebilirsin der. Sende çok fazla agresiflik yaratabilir der bu kart bizlere. Hadi in bakalım. Son kartımız sevgili ikizler için.
Asılan adam. Ve içindeki yangını söndürmenin cevabı geldi. Asılan adam. Yavaş karttır. Der ki yavaş hareket et. Aynı zamanda bu dönem pilates, yoga, meditasyon gibi ruhunuzu, bedeninizi rahatlatacak şeylerle uğraşmak için tam zamanı der. Olaylara farklı bir bakış açısıyla yaklaşmaya başlayacağınızı ve bunun da olumlu sonuçlarını aslında sembolize eder. Yani bir şeye lap diye atlamayacağınızı, farklı açılardan bakmaya başlayacağınızı, yaratıcılığı sembolize eder. Özellikle sanat, moda ve müzikle uğraşan arkadaşlar için ekstra iyi bir karttır. Çünkü yaratıcılık. Yani bu dönem çok iyi eserler ortaya çıkartabilirsin sevgili ikizler der bu kart bizlere. İlişki konusunda birazcık pembe gözlüklü olabilirsiniz. Yani pembe gözlük takıp ilişki konusunda bir takım şeyleri görmezden gelebilirsiniz veya görmek istemeyebilirsiniz. Ve der ki bu dönem günah keçisini sembolize eder. Bir günah keçisi seçebilirsin fakat bu günah keçisini seçmeden önce sevgili ikizler der bu kart bize. İlk önce bir kendi içinde bir mahkemesini yap bunun. Gerçekten bu insan günah keçisi mi? Yoksa sen kendine yediremeyip hani başkasına mı yüklemeye çalışıyorsun der bizlere bu kart. Evet sevgili ikizler, sizler için 11-17 Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.